Ona buna benzemem, o yana gelmem. Senin için ölmeye söz veremem. <laughs> Az yine kara yağıyor canım. Ölene kadar seni bekleyemem. Ona buna benzemem, oyuna gelmem. Senin için ölmeye söz veremem. Buralara yazı günü kara yağıyor canım. <laughs> Senin için ölmeye... Ah, söz...
Günaydın abi. Tuvaletten çıkmayı düşünüyor musun?
Yok, yuva yaptım buraya. Artık burada yaşayacağım. Az dur, işimiz bitsin çıkacağız herhalde.
İçeride bir kaset çalışması işi var galiba. Hadi çık da B yüzünü sonra doldurursun. Hadi.
Ee, tamam ya. Şş, Allah Allah.
Ay yapma ya. Ne kadar güzel şarkı söylüyordun öyle banyoda abi. Esasen senin çok duygulu bir sesin var. Buğulu ve tiz. Ama böyle hareketli parçalar değil. Böyle daha slow parçalar söylemelisin. Geçen gün hani odanda söylüyordun. Neydi? Daha yavaş bir parçaydı galiba. Cidden işimi bırakıp geldim seni dinlemeye. Fransızcan olsa tıpkı Edith Piaf. Belki de önceki yaşamında Edith Piaf'mışsındır sen he?
Kim kız o Edibüdü dediğin adam?
Ya Edith Piaf adam da değil bir kere, kadın, tamam mı? Kaldırım serçesi. Çok ünlüymüş zamanında. Bak şey var onun çok meşhur. Love Your Rose. Söyle bakayım bir abi hadi.
Yok. Ne oluyoruz kızım? Sen çok konuştun bugün ama ha? Ne öyle abiye geçmiş yaşamında kadınmışsın filan demeler? Yumuşak, serçe, duygu falan ha? Bana bak, doğru konuş. Önceki yaşama laf etme benim. Böyle çaktın mı bir sonraki yaşamında açarsın gözünü ha.
Tamam ya. Sözümü geri alıyorum. Bir önceki yaşamında serçe falan değildin sen. Her yaşamında banko ayı olarak indirilmişsin dünyaya.
Ha şöyle.
Ay herife bak ya. Ha şöyle dedi. Ayı dedik rahatladı. Özgüveni yerine geldi çocuğun. Hadi göster bakayım kendine. Hamamda karılar, ay pardon, saunada adamlar nasıl mayışır ha?
Ulan.
Bak abi, seni uyarıyorum. Üstüme gelme. Bir önceki yaşamımda manyaktım ben, tamam mı?
Bana, bana ha? Gel buraya.
On bir tane abim vardı. On birini birden öldürdüm. Olay tarihi on birler vakası olarak geçti. Ah! Bak abi, hareketlerine dikkat et. Sırf nostalji olsun diye seni temizleyebilirim. <laughs>
Yok ya. Kolaydı ha? <laughs> Hadi gel gel.
Şimdi değil, yedi ay içerisinde. Senin gibi bir yarmayla ben baş edemem. Bu yüzden parası neyse verip bir kiralık katil tutacağım. Azıcığını biriktirdim bile. Senin için en fazla beş milyon ister kiralık katil. Önümüzdeki günlerde piyasaların seyrine göre en fazla yedi aylık bir vade içerisinde geri kalanını da biriktireceğim. Bak, istersen para yabancıya gitmesin. iki milyon vereyim, sen kendi kendini vur. iki yüz ellisi peşin, gerisi iş bittikten sonra. Ha?
Ee, burası saçma işte.
Ha.
<laughs> e, ne malum iş bittikten sonra parayı vereceksin? Ya üstüne yatarsan? Hı?
Bak, sen öl, gerisi kolay. Belki bundan sonraki yaşamında zengin doğacaksın. Paranın gerisine ihtiyacın kalmayacak. Ay anam, yazık çocuğa. Sen cidden aptalsın galiba abi.
Bu sefer yedim seni. Gel gel. Zilli.
Ya yapma!
Hem önceki yaşamımda bana karı dedi, hem de salak diyor.
Ya yapma be!
Ulan önceki yaşamımdaki namusum için yaşıyorum ulan ben. Önceki yaşamım için ölürüm ben. Ha? Ah! Ulan karı gibi çırmaklamasana lan.
Doku örneği almak için cırmıklıyorum. Örnek dokudan genlerine baktırtacağım. İkimizin kardeş olması mümkün değil. Yok hayır, benim abim böyle biri olamaz. Kız kardeşini boğmaya çalışırken delikanlılıktan söz edemez, tamam mı? Aa, vur ulan vur! Senin delikanlılığın bu kadar işte. Aa!
Ne? Vuracağım tabii. Ver kız dokumu, elleme genlerimi. Ulan doğrarım şerefsizim ulan. Het! Gitti lan. Dokumu.
Şiş ayı!